Paris'te geçtiğimiz hafta saldırıya uğrayan ünlü Fransız mizah dergisi Charlie Hebdo'nun özel sayısı bugün satışa çıkar çıkmaz tükendi. Dergiyi almak isteyen Fransızlar sabahın erken saatlerinde dükkan ve büfe önlerinde uzun kuyruklar oluşturdu.
Moi déjà en partant de chez moi ce matin, j'étais quasiment...
Bu sabah evden çıktığımda dergiyi alamayacağımdan emindim ama neredeyse bir mucize oldu. Dünya çapında 3 milyon nüsha bir hafta boyunca satılacak. Yani herkes alabilir. Paniğe gerek yok.
Donc il y en aura forcément pour tout le monde.
Saldırı öncesi tirajı 60 bin olan Charlie Hebdo'nun son sayısı 3 milyon adet basıldı. Yoğun talepten dolayı 2 milyon nüshanın daha basılacağı duyuruldu.
Demain, il y en aura après-demain, ça va se faire sur plusieurs jours.
C'est important pour moi.
Charlie Hebdo'yu keşfedeceğim, ilham alacağım, belki ileride devamlı okuyucusu olacağım ama son durumlar nedeniyle eminim her Fransız vatandaşı zaten Charlie Hebdo dergisini satın alacaktır.
Je pense que pratiquement tous les Français aujourd'hui vont acheter Charlie Hebdo.
Exceptionnellement,
Bu sabah özellikle Charlie Hebdo dergisini almak için kalktım ama alamadım. Hayal kırıklığına uğradım.
Et alors?
Şimdi arabama binip başka bir yerden alabilir miyim diye bakacağım.
donc je vais prendre ma voiture et je vais aller ailleurs, aller chercher.
Sadece başkent Paris'te değil, Fransa genelinde benzer manzara vardı. Mizah dergisini satın almaya yetişemeyenler sipariş listelerine isimlerini yazdırdı.
Oui, j'ai le précieux.
Bu değerli sayıyı elde ettim. İfade özgürlüğü için yapılanların kabul edilemez olduğunu göstermek için satın almak istedim. Yaşanan ölümler için üzgünüm.
Le cœur fendu pour tous ces morts.
Son sayı Arapça ve Türkçe de dahil olmak üzere 6 dilde basıldı. Saldırının ardından yayımlanan ilk sayının kapağında Hz. Muhammed olduğu iddia edilen karikatürün yer alması İslam çevrelerinde tepkilere yol açtı.